Yakışır kardeşim.
Sarmadı beni.
Oğlum sen bu kafayla Angelina'yı devirsen seni yine sarmayacak zaten. Emir. Git konuş Feriha'yla. Özür dile.
Ne özründen bahsediyorsun sen? Anlamıyorum. Hepinizi bir Feriha aşkı sardı. Hande Feriha ile alışverişte. Sen özür dile diyorsun. Ne oluyor?
Bizim aşkımız geçici. Ama seninki kalıcı gibi ha.
Hadi eyvallah. Görüşürüz.